Sıddık radıyallahu anh gelir. Ya Resulallah, herkes Medine'ye gitti. Ben gidemedim. Ben kiminle gideceğim der. Ya Resulallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem der ki, ey Sıddık bekle. Allah sana öyle bir yol arkadaşı nasip edecek ki onunla beraber gideceksin. Ve gün gelir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir Sıddık'ı çağırır. Gel Bekir, gel Ebu Bekir, gel. Git iki tane deve al, benle sen beraber Medine'ye doğru gideceğiz. Yol arkadaşı kim olmuştu? Hazreti Ebu Bekir'in Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve değerli kardeşlerim, Hazreti Ebu Bekir Sıddık o kadar çok sevindi ki eve doğru koşuyor. Evde kim var? Hazreti Ayşe annemiz var. Ebu Bekir'in kızı, Peygamber Efendimizin hanımı Hazreti Ayşe annemiz babasını gördüğü zaman, Ebu Bekir Sıddık'ı gördüğü zaman, ağladığını gördüğü zaman, baba sen niye ağlıyorsun der. Der ki kızım, benle Resulullah yola çıkacağız. Benle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicrete gideceğiz. Benle o tek. Sevincimden ağlıyorum. Hatta Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anh'a şöyle anlatır o anı. Der ki ilk defa bir erkeğin böyle ağladığını gördüm. İlk defa babamın da böyle ağladığını gördüm dedi. Sevincinden malını mülkünü bırakıyor, evini bırakıyor, develerini bırakıyor, malını, yani ne varsa kızını bırakıyor, Abdullah'ı, oğlunu bırakıyor, Esma annemizi bırakıyor. Gidiyor Medine her şeyini. Biliyorsunuz sahabeler ta İstanbul'a kadar geldiler. Dünyayı gezdiler, her şeylerini, miraslarını, ne neleri varsa her şeyi bıraktılar. Niçin? Dinimiz Allah, Peygamber, Kur'an-ı Kerim ve dinimiz ve ahlak. Değerli kardeşlerim, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh iki deve alır Kasva'yla beraber. Peygamber Efendimizin devenin ismi neydi? Kasva. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'i çağırdığı zaman Kasva'nın parasını, ücretini verir Ebu Bekir'e. Ne kadar aldıysa al, bu senin ücretindir der. Mutlaka alır, verir. Ve yola çıkarlar. Tersten buraya gelirler. Şu Sevir Dağı'na yaklaştıkları zaman, bu Sevir Dağı aslında dağ demememiz lazım. Saray dememiz lazım. Niye biliyor musunuz? Bu çünkü Peygamber Efendimiz'i üç gün misafir etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bekir'le burada üç gün kaldılar. Misafir oldular bu dağa. Buraya geldiği zaman Sevir Dağı dile gelir. İleyye, ileyye, ileyye ya Resulallah, bana gel, bana gel der. Senden önce de etmiş peygamber bana uğradı.
Burada durdular, burada vakfettiler, burada sohbet ettiler. Gel bana ya Resulallah dedi. Ve Peygamber Efendimiz bu dağa çıktığı zaman çok zor bir dağdır. Öyle durduğuna bakmayın. Nur Dağı'ndan daha zordur. Nur Dağı'nın iki katıdır. Nur Dağı yüksek gözüküyor ama kırk beş dakikada çıkılıyor. Eskiden kırk beş dakikada çıkılıp iniliyordu. Şimdi yeni yol yaptılar. Türkler yaptılar. Bu da iki saatte çıkanları gördüm. Çok zor. Yolu yok. Böyle taşlar. Taşların arasından çıkıyoruz. Keçi yolu dediğimiz gibi bir yol. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yola çıkınca böyle dağlara Hazreti Ebubekir radıyallahu anh arkasında ayak izlerini siler. Şöyle belli olmaz. Müşrikler arıyor ya onları. Zarar verecekler Peygamber Efendimiz Hazreti Ebubekir'e. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebubekir'i bu haliyle gördüğü zaman der ki, ey Sıddık sen niye böyle heyecanlısın, böyle siliyorsun, niye yapıyorsun? Der ki ya Resulallah, bana zarar gelse bana bir şey olmaz. Ama sana bir şey gelirse bütün ümmet mahvolur. Biz ne yaparız? La tahzen, innallâhe ma'na. Allah bizimledir dedi. Ey Sıddık, yola çıkarlar. Tepeye tam çıktıkları zaman bu da yılanlarla meşhurdur. Bu dağda çok yılan vardır. Yılanlarla meşhurdur. Ama şu an kimse görmez. Niye biliyor musunuz? Hazreti Musa radıyallahu anh, Hazreti Musa aleyhisselam ve Hazreti Harun aleyhisselam ve peygamberler buraya geldikleri zaman, değerli kardeşlerim, yolda yürüdükleri zaman derler ki Tevrat'ta da geçiyor, İncil'de de geçiyor. Son peygamber bu dağa gelecek diyorlar. Konuşuyorlar aralarında, sohbet ediyorlar yemek yerken. Son peygamber Ahmed Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu dağa gelecek. Oradan bir yılan geçiyor. Yılan bunu duyuyor. Yılan bunu duyduğu zaman üç yüz yıl, üç yüz yıl yerde sürünerek bu dağa kadar geliyor. Kimi bekliyor? Peygamber Efendimiz'i bekliyor. Ve üç yüz yıl boyunca yine burada Peygamber Efendimiz'i bekliyor. Tam altı yüz yıl. Şimdi Hazreti Ebubekir ile beraber Peygamber Efendimiz buraya çıktılar ya. Yılan Peygamber Efendimizin kokusunu alır. Miski amber kokusu, Peygamber Efendimizin Medine'deki kokusu. Miski amber. Yılan kokuyu aldığı zaman dayanamaz. Gidip Resulullah'ı görecek sallallahu aleyhi ve sellem. Ama Hazreti Ebubekir Sıddık der ki ya Resulallah, bu da yılanlarla meşhurdur. Şu mağarayı ben bir temizleyeyim, delikleri kapatayım, ondan sonra sen içeri girersin. Olur mu ya Resulallah? Tamam der Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ebubekir Sıddık, tabi burada iki tane mağara var. Bir örümcekle güvercin yuvasının olduğu mağara, bir de üç gün